Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Harikalar da sosyal deneyimden çıkacak ya.
Burak'ın Honda'sının içini temizleyeceğiz.
Adam ya.
Daha doğrusu içini mi temizleyeceğiz? Ne yapacağız lan buna?
Döşemeyi takacağız.
Döşemeyi toplayacağız kardeşim.
Aman iyi. Şimdi ben gösteriyorum içini.
Ne yapıyorsan yap oğlum, istediğini yap.
Arkadaşlar şimdi ben size şunu bekleyin kapatayım. Bunun içini bir göstereyim. Bura, Burak'ın arabanın içi bu halde.
Dışarı çıkarayım.
Araba su alıyor diye Burak bunu şey yaptı.
Dışarı çıkarayım mı şeylerini?
Söktü. Çıkarırız kanki, sıkıntı yok.
Tamam.
Şunu tekrar açıyorum. Buraya koyuyorum. Benim araba da yanda.
Vakumlu vakumlu onu şey getir.
Burak'ın arabasının döşemesini takacağız arkadaşlar.
Çok büyük oğlum bu.
Kapılar vakumlu ya.
Evet.
Böyle şey koymamız lazım.
Vakum.
Vakumu durdurun.
Bir Mercedes de var, bir de bunda.
Abi bizim Mercedes'te bile yok lan.
İşte.
Cilasi. Bunlar neymiş ya?
Bunları kanki buraya tek tek çıkarak.
Bir çıkaralım bakalım ya.
He?
Kanka şunu bilene.
Abi Mercedes'in bir şeyci.
Ya çok iyi ya.
Onun da teknolojisi.
Honda'nın yazması ne ya?
Anladın mı? Bunların hepsi Honda teknoloji.
Lan vurma. Hmm.
Ya bunu yere koyunca şey olmaz mı?
Tersini koy da suya getirme, suya getirme.
Şuraya koy bak.
Şişmanın olduğu yere.
Kaputun üstüne atıyorum ya.
Kaputu çizer lan, yapma.
Yok lan, üç tarafı.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu parçaları takacağız. Biraz uzun sürecek gibi görünüyor. Hava da çok soğuk, şu an harikaların arkasındayız. Koltuğu sökecek mi şimdi?
Arkadakini de.
Koltuk sökük kanka zaten.
Abu. <laughs>
İşte bu ya. At üstüne.
Özel. Burak bir şey sormak istiyorum.
Buralar
O benim çocukluk atletim. <laughs>
Ne alaka?
Dur bir parça kalmış.
La yerini siliyordum ya yerleri.
Burada tamam.
Koltuğu nasıl sökeceksin?
Yalan olacak.
Emin misin elle söktüğüne?
El vereceğim.
Geçen ben söktüm lan.
E nasıl sökeceksin şimdi?
Dur bakalım ben de şöyle.
Benim geçen söktüm.
Korktum kardeşim.
Burak emin misin?
Dur dur açayım şimdi.
Nasıl
Buna şey lazım ya. Ben bunu getirmedim.
Bir ama.
Ee nasıl yapacağız? Güzel.
Ya ben bunu getir. Geçen söküldü oğlum sabah. Bak bir dene.
Aa oğlum bu var.
Ha Allah yardım etti de.
Allah yüzümüze güldü de bulduk yani.
Allah bizi güldürdü.
Bakayım başka ne var?
Önden şey yapacağım mı?
Abi hepsi hep küçük parça ya.
Sağ mı sol muydu? Önde yok.
Sağ sıkar, sol açar.
Ben bunlar önemli genel özellikleri.
Sağcı solcu davası şuradan başlıyor.
Sol açar kanki.
Şey değil mi?
Arkadaşlar şu an Burak'ın koltuğu sökmeye çalışıyoruz. Burak, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bunu yapan mühendislik.
Honda'nın mühendislerine saygılar.
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere bugün buradayız. Harikalan arka kısım. Şunu tekrar hop bak biraz titredi. Heh, koyduk. Devam. Görünüyor mu lan? Hiç bakmadım ben size. Dur. Evet, görünüyor.
Koltuğu öne doğru çeksen. Alt düğmeye bak.
Zımparayı üstüne koyup deneyelim mi?
Ben bir kere daha denedim. Denesin.
Sal bana.
Hiç
Kağıt buldum, bunu da açacağım.
Çıkmıyor. Vallahi billahi çıkmıyor. Kaç dakikadır uğraşıyoruz.
Böyleyken ağzı.
Lokma getirmemiş Burak. Çıkmıyor.
Valla.
Arkadaşlar mal gibi.
Bunu da aldım ben.
Aa, bunlar ikimiz. Mal gibi ters tarafa zorladığımız için açamamışız.
Ben açtım.
Şişman açtı. Oturayım mı lan bir?
Arkada takı buldum, onu da cepte. Şu örtüleri mi alacağız şimdi?
Ben bir daha
Arkada var mı?
Ah. He lan bir getireyim dur. Arkadaşlar size koltuğu da söktükten sonra içeriği göstereceğim.
Araba ortadan eklenmiş galiba ama olsun.
Koltuk. Kardeşim bu araba ortadan eklenmiş mi he?
Bir işlem görmüş gibi ya.
He? Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim arabanın otomatiğinin içi böyle birebir. Ha burada da ben varım. Ananı avratlarını.
Boş hali böyle.
<laughs> Dolu halinde biraz sonra göstereceğiz. Kurduk. Hop.
Bunlar sağlam.
Tekrardan devam.
Göster baba. Before after, hadi bakayım.
İşte arkadaşlar hiç aklıma gelmedi ama Burak tam bir YouTuber olacakmış.
Son anda
Caymış. Biraz önceki halinin şimdiki hali arkadaşlar. Halısını taktık. Halının pis olma sebebi bu araba su görmüş. Burak konuş.
öyle.
<laughs>
Kurutamadık.
gördü, sanayiye gitti, söktüler.
<laughs> Başaramadık.
Torpido sök şey göğüs söküldü arkadaşlar ve onun yerine ee, daha doğrusu onun yerine ne ya?
Ben
Göğüs söküldü.
Değil mi? Yanlara da şunlar oturacak.
Su alan yeri kapatıldı
Daha parçalar oturacak.
Tamam ya.
elektrikçi tarafından. Şimdi biz geri montajını yapıyoruz. Daha doğrusu işte toplamasını yapıyoruz.
Evet, yap boza başladık.
Hacı şimdi Bu tamam. Koltukların şeyi.
Şunlar direkt değil mi dayı?
Dayı bunlar en son.
Orta direkler değil mi onlar?
Bunlar en son. Bunlar orta direk.
Tamam.
En önden başlanıyor ya.
Tek tek öğrenelim deyin.
Önce alt.
<laughs>
Şöyle aşağı bak, bu arka.
Arka o.
Şunu da ayır.
Arka, bu da arka o zaman.
Ortayı takak mı?
Bu da arka.
Nuri.
He? Önce o.
<laughs>
Getir lan onu.
Kardeşim Crysis'teki tüfekler gibi ya.
Benim arabaya bunu dızlayacağım, az kaldı.
Onu hızlayacağım.
Matik. Kanki gel takalım bunu.
Parçaları da var. Onlardan.
Hemen kamerayı getirip beni çek.
Ayakkabısı yok.
Ayakkabısı yok garibim. Abi bunun bacakları nasıl kapanıyor?
Sanki ortadaki şey var ya, gördün mü?
Bu.
Gel gel sen gel gel.
Telefonu düşürme de ilk insan.
Yalan olacağız.
Beni göster. Kanki. Hop.
Heh, tamam.
Şimdi çekiyor musun? Gösteriyoruz mu?
Hazırız.
Arkadaşlar. Ha, o dedim bir şey bırak.
Bu kutsal görevi Nurettin Bey'e veriyoruz.
Yapıyorum.
Of işte bu ya. Güzel güzel.
Bu ne lan?
Vites başlı.
Arkadaşlar lazım olan varsa satılır.
Onu da tuttur.
Vites başlığı. Bunu nasıl tutturuyorsunuz lan?
O kadar basit mi?
Bu kadar basit.
Ama bunun bir dişli şurada ha. O vidalar bununmuş.
<laughs>
<laughs>
Ben göremiyorum.
Şey.
Heh. Oğlum olduğu kadar ya.
Frene basayım.
Bas frene. Bırak dur. Tamam. Getir. Getir iki tanesi bunun. Arkadaşlar görüyorsunuz ben de böyle bir ustayım.
Dur bakayım.
Aynen bak bunu.
Arkadaşım tak bir
Frene bas. Ha,
Yok yok
de
gerçi bir iki üç
sıkıntı yok.
Ama göremiyorum.
boştu bunun.
Bakayım, evet.
Şu siyah bak, şu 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 şu.
Bu.
Bu.
Nuri beni kameraman olarak işe mi alsan, ne yapsan ya?
Aa, sen yandı. Direkt yandı. Yarın maaşlı olarak işe başlıyorsun kardeşim.
Vallahi var ya. Sigortamı yatır yeter ya.
Kendimi ikili yatıramıyorum.
<laughs>
<laughs>
Gerçi bir iki üç boştu bunun. Şeye gerek yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Frene gerek yok.
Çalışmıyor ya. Oğlum sen bu, bu akünün bitmesi normal ha.
Kontak açık bak ha.
Niye?
Bak sen kontağın açık senin hala.
Kontağı kapat oğlum boş.
Vites geçiyor diye oğlum, yoksa geçmez.
Tamam oğlum Nuri free kick vermeden seni buradan çıkardım.
<laughs> Aynı yere koy bir oğlum.
Açıl susam açıl. Evet. Şöyle yaptığımızda Nurettin Bey birazcık. İşte bu ya. Yalan olacağız.
Vitese dokunmayı özledim anasını avradını.
Öyle olmaz ya.
Çekil lan göster.
Tamam lan, bir koltuk kaldı.
Müzik kapalı değil mi?
Kapalı.
Sen onu şey yap ben.
Arkadaşlar döşemeyi taktıktan sonra vitesi, göğsü, işte bu plastik parçaları da taktık, sıra koltukta.
Böyle daha iyi aslında lan.
Ne?
Böyle daha iyi.
Temizleyip oturabilirim.
Değil mi?
Oğlum yağ oturuyor lan.
Yağma oturmuş.
Zaten yağ yok.
Çubuğu orayı temizledim ben.
Evet. Devam.
Koltuk ver. Tekrardan bir hop. Hop.
Ha bu böyle.
Sonra ömür iş yapmıyormuş. Vay efendim bu çocuk niye böyle?
Bu böyle yana.
Tamam. Görüyor musun Ömür burayı?
Seni görmüyor ama koltuğu görüyor.
Tamam, acemi çekim, sıkıntı yok.
Acemiyiz kardeşim ya.
Dur. Bu nereye gitmiş lan?
Ben üstü... Oğlum şeyleri alın lan, tokaları.
Ne tokası?
Kemerin takılacağı yerleri çıkarın.
Çıkaracağız dur.
Toka deyince ben de tokarım geri git ya.
Oğlum kemer tokası değil mi işte?
Ya bu sonra otururken batıyor arkada kemer mi olur? <laughs>
Manyak mısın? Onları bak şuralardan alacağım, tamam mı?
<laughs> O arkada oturanların can güvenliğine gerek yok.
Evet.
Şuralardan şöyle çıkar.
La öyle de adam insana batıyor işte arkada.
Olsun olsun. Koltuk oturmaz.
Baba yaparken böyle yapmış adamlar ya.
Tamam oturuyor, direkt oturuyor bu.
İstiyorsanız ben oturayım.
Yok şura,
yüz on kilo bence bir işe yarar.
şura şey oldu la bak. Bir tık yana kaymış.
Tamam ha. Benimkinin de aynı. Dur. Aa dur.
Şurada demir yoksa.
Dur dur dur.
Burası çıkık zaten. Seninkini oturtak önce.
Nuri Bey de giriyor. Evet, işin içine. Çok güzel.
Kanki.
Tamam.
İşte bu ya.
Ula!
Aa buradan sür baba yani.
<laughs>
Oy şunun.
Arkadaşlar.
Şuraya otur da sür bir.
Bak. Mis gibi.
Şey şey direkt ortaya otur.
Bunu
İndir direksiyon en iyi gitti.
bunu bunu ben
Sola ya bırak. <laughs>
Dev demir yaşarıyor.
İndir.
Tut. Biz gidiyoruz. Kapat lan kapıyı.
Hadi Allah'a emanet.
Çek kapat lan kapıyı.
Suyu da düşürdünüz. Çok güzel. Tekrardan bakayım. Lan bagaj açık kaldı. Lan koltuğu unuttunuz, koltuğu. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
İyi lan kardeş. İyi lan.
Arabayı kımıldattın.
Öyle mi?
Aa, burayı
Ay eski.
Karşı biz bir şey unutmuşuz ama burada.
O önemli değil.
Bu, bunu, bunu atın
Her zaman
Ömür, Ömür
gitsin ya bunu.
fazla bir parça çıkacak.
kamerayı getir.
He?
<laughs> Fazla parça çıkacak.
Ömür. Ömür kamerayı getir.
Ne?
Ayakkabıyı ezmiş salak.
Ayakkabı mı ezdin? Ciddi misin?
Kamerayı getir.
Yalan olacağız. Ta buradan yukarıdan çekeyim kardeşim. Gittin geldin ayakkabıyı mı ezdin?
Kamerayı.
Bir de kendi ayakkabın yani ha.
Vallahi.
Helal olsun.
Burak.
Allah helal olsun.
El frenini indirsene abi.
Bu da kameranın arkası. El freni indir ittirelim kardeşim.
Lan el frenini indirsene Burak. Ayakkabı.
Lan adamın ayağı sıkıştı lan.
Ayakkabı.
Kanka video başlığı bu.
Abi.
Ama P'de dur.
<laughs>
Ya şişman şu frene bak.
Dur dur ben halledeceğim.
Allah kahretsin ya.
Bekle.
Şu çektiğimiz çileye bak.
Şişman az dur. Kamerayı sabit lazım iyice. Bekle. Dur bekle, şişman hallediyor.
Dur bir dakika.
Gör.
Dur ayakkabı çıkmıyor. Ha tamam. İttireyim mi?
Niye çekiyorsun? B'yi alsana direkt.
Lan iteklesin şeref.
Lan ittiriyorum gitmiyor.
Frene basıyor çünkü.
Ha tamam. Tamam çıktı ayakkabı kurtuldu. Ayakkabı kurtarma operasyonumuz başarılı bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar.
Ah.
Hop.
Hallettik arkadaşlar.
Baba buralar neymiş ya?
Bunlar var da bunlar küçük şeyler. Ben bunlar sol ayak koyma.
Nereye takalım? Pedalım ver. Siz affetme sakın tutmayın.
Ora nereye ki?
Soruna takın.
Yalan olacağız.
Arkadaşlar Kiriko.
Bunu
Şişmanı bile kaldırır.
alayını kaldırır.
Tabii.
Bagajımız da çok temizmiş he. Maşallah.
İçine eğlence.
He?
Kardeşim bir de buradan çekim yapalım ya. Hep aynı yerden.
He? Lan seni kameraman olarak alıyorum. He? Beraber kameramancılık.
Yeni kameramanınız.
Lan sende dişi kedi var mı?
Onu dedi zaten.
Seninki dişi oğlum zaten.
Valla benimki erkek lan.
Ha seninki daha
Şu altın lan.
He küçük açık büyür.
az büyür. Benimki doğurur, ondan sonrakine belki.
Tamam.
Çünkü daha küçük ya.
Diğeri kapakta şöyle.
Şey yapmak istemiyorum hayvanı.
Yazık oğlum ya.
Tabi lan.
Aynısını sana yapsam.
<laughs> Hiç hoş değil.
Hiç hoş değil ya. Veterinerler duymaz.
Onun vidasına da mı altmış yirmi iki?
Şişman dur.
Ne? Koltuğu mu?
Bunları.
Yalan.
Oo.
Bu kadar beklemiyordum.
Beklemiyordum.
Ağır dedim ya oğlum ben size.
Ağırmış lan.
Ben çıkarırken bakıyordunuz dayı.
Ben çıkarken kimse tutmuyordu tabi.
Yatır da yoksa girmiyor.
Bekle.
Nerede lan?
Şey, koltuğa tutuyorum ben.
Nerede lan bu?
Oo böyle de
Hava.
İstiyorsan arkadan sokar.
Tövbe.
Aynen aynen. <laughs> Severim bilirsin.
Ortadan şöyle kaldır kardeşim.
Seni tek.
Çaprazlamaya şöyle mi sokayım ben?
Ha.
Oğlum üstüm yağ olmasın lan.
E, elin yağı olacak o kesin.
Elim olsun da üstüm olmasın.
Arabaya sürtersen cüzdan. Tutuyorum ben burayı. Ben tutuyorum burayı.
Ne elimi ver. Ben şimdi var adam. Bekle hemen karşıyım.
Bekle bekle bırak. Dur.
Oğlum bana bir kazak borç.
Dur dur dur. Tamam kaldır önü sen.
Allah'ım.
Lan! <laughs> Lan ne oluyor lan? Kardeşim ne oluyor? Bu ne tantana? Çektin mi öne?
Lan ne hale getirdiniz lan ya.
Şeye oturacak işte.
Ben git diyene kadar, dur diyene kadar git.
Beyza sağ taraf otur da sol gelmiyor.
Sanki hiçbir yer oturmadı.
Hiçbir yer oturmuyor.
Şu şeyden dolayı dur. Bunu bir mandalının önüne mi çekeceğiz?
Çek en öne. En önde zaten. Karnımızı takacağız hayır. Bekle. Nasıl çıkıyoruz ha?
Çıkmıyor oğlum ileri.
Yok lan şeyde zaten.
Kanki kaldır kaldır. Önemli dışı otur.
Sen bir öne kaldır öne.
Sen kaldır.
Kaldır orayı. Ha?
Heh dur. Şimdi oturması lazım tamam.
Şimdi burası bunu oturdu.
Bura oturdu. Buralar tam.
Geri geldi.
E tamam önde otur. Şu kabloyu kendim
Kablo.
Halledeceğim.
airbag sonra şeyi kapatırım. <laughs> Açmıyor.
Patlasın şimdi. Fazla bir şey oldu ama.
Kendi arka açılıyor.
Açılsın. Şimdi telefon feneri var mı?
Oğlum hale bak ya.
Önleri takmana gerek yok. Arkaya ikili atak.
Ne?
Arkaya ikili atak. Öne de mi atacak?
Vidalar nerede? Dur. Vidalar burada.
Lan vida değil oğlum, şu kevşeyi takak bir.
Neyi? Ağır be.
Evet, Airbag'i patlatacağız şimdi.
Onu sonra takarız da.
Emin misin?
Ne, ben ne alacaktım, ne alacaktım, ne alacaktım.
Söylüyorum bak.
Bak elinle sıkacaksın yine açılmayacak. Allah.
Gel gel.
Şeyi vereyim mi penseyi?
Yok yok elle az bir şey sıkak. Honda'dan iyi sıkıyoruz elimizle ha.
Sanki bu olmadı.
Oraya kaldır.
Dur hiçbir şey yapmadım. Şunu çıkarmam lazım. Söktüklerimizi geri takacağız. Bu bir.
Ulan içeri gir lan sıcak.
Hmm, hmm, oldu ha. Kazam yağ oldu ya. Kanka zorlamamızdan belli zaten. Biraz yalama gibi oldu.
Aynen.
Yalama olmadı da.
Şimdi bu hizada hareket ettirme.
Bak. Kanka orası çok işte.
Yok orada daha bu.
Ha. Yok bu tarafa gelmesi lazım burası.
Ben şu küçük kapaklara bakıyorum.
Bak. Ya Nuri bu işi biliyor ya.
Altı sıkmayı biliyorum da. Yanları kapatmayı biliyorum.
Oğlum sık lan. Sen ne yapıyorsun ya?
Şeyi takayım lan.
Oğlum lan ondan dört tane var. Onlar ne?
Onlar şey koltuk arkaları var ya.
Bunlar.
Onlar dursun.
Gerek yok.
Sonra takarım.
Üstüm yağ oldu ya.
Şurası tam oturmuş, oturmamış.
Ben çekemedim işte orayı. Dur bak şöyle.
Ya kötü ustalarsınız oğlum.
Ustaya para vereceğim, Antep fıstığı alır yerim.
Ne dedi? Ustaya para vereceğim ya Antep fıstığı alır yerim diyor.
Vallahi.
Ya da yaz.
Abiler de tatlı yak daha iyi ya parayı.
O Ford hak etti zaten ya.
Borçlu bile kapattı.
Yarım saattir müzik dinliyor, içeride oturuyor.
He. Sonra patladı işte.
Hala ne oldu?
Ford'un akü bitmiş.
Borçluya takviye yapıyorlar.
Vallahi severiz.
Sizinki de bitiyordu ama.
<laughs>
Gördün değil mi az önce?
Korkmadım değil ya. Lan Nuri'de takviye vardır. Var mı lan takviye?
Yok evde.
Oha bitti.
Evdeki takviyi ne yapalım dayı?
Senin arabalar evde.
Dayı bizde de var üç buçuk metre. Evet bakıyoruz.
Ayağım sıkışıyor lan.
Niye lan? Hayır kapıdan mı? Kapı bakınca ya.
Biraz aşağıya.
Çok sıkmana gerek yok lan.
Sanki yine olsun.
Nuri abiniz biliyor bu işi ya.
Elinle döner o. Ben çevireyim mi? O dönüyor, öbürü dönmüyor. Öbürünün derdi var. Yok mu? <laughs> Açamayız.
Ya söyle böyle bir şey de ben sana getireyim, evde var. Bizi uğraştırdığı şeye bak.
Ben bunu kendi elimle çıkardım.
Bir on üç on dört anahtar ne ya? Açamasaydık nasıl döşecektik bunları?
At yak git.
Ah git şuraya. En azından ısınırdık başında şöyle burada.
E çıkardım işte haberlere.
Abi şov be, onlayı yak.
Honda'yı yaktı.
Bir tanesi Tesla'yı yakmış ya.
O manyak.
Yakmadı o. Torpilledi.
Patlatmış lan herif, Tesla'yı patlatmış.
Ama adamda şey var.
Para.
Yani keşke ben de yakabilsem.
Geç. Parayı bulak da ben.
Burak tekrar sökülecek mi koltuk?
<laughs> Ona göre Allahsız sıkacak ona
Sıkma.
Sıkmayın mı?
göre.
Tamam.
Çünkü bunun altını kaldırıp biz bir de yıkayacağız ya şeyle, yaz gelince.
Nasıl lan?
Ya yaz gelinceyi düşünüyor Allah Allah.
Oğlum
Ya oğlum daha altı ay var lan.
Tamam.
sık lan.
Çok çok çok
Çıkarsa seni bulurum.
Çıkarsa o ya aşağıya gelir.
sıkmayacağım ya. Gel orada hemen şey var, lokma beş dakikamı almaz şu arabayı söküp parçalamak.
Oy. He.
Bak bakayım oldu mu?
Otur bakayım.
Önler biraz havalanıyor mu?
O, Nuri ayağına dikkat et.
Tamam.
Kapıyı bırak.
Gel.
Evet.
Gel. <laughs>
İşte bu.
Tamam mı? Önler, önlere vida takılacak mı?
Tamam. Yok.
Emin misin? Bunlar neden?
Sağ ön koltuğumuz yok.
Yok öbür tarafı bile önlerin için.
Onu da bulacağız.
Geri alır mısınız lütfen?
Asabı
Tamam kanki. Bura tamam, bura okey.
İplerimi de bağlayamadım içeriden çıktığı için.
Tamam istopet yeter ya.
Tamam mıyız?
Şimdi şuna soktum yere. Bunu da buraya attım yere.
İstiyorsan şu şeyi bir daha deneyek. Benimki kırık olduğu için takamadım.
Neyi?
E, pedalların üstünü öbür son, son parçayı.
Ha, pedalların üstünde mi?
Sağ mı sol mu?
Oğlum artar zaten ya.
O sağdan çıkmamış mı lan?
Yaptığımızda bile.
Ben orayı
Sağdan çıkmış, sağdan, tamam
Bak bir şey
sağ diye
sağ.
diyeyim mi?
hatırlıyorum.
Bu sağının
Sağın iki sağın iki.
Püskürtüyü takarken zaten sökeceğiz.
E, tamam o zaman hiç şey yapmayın.
Boş yere tribe girmeye gerek yok.
Buraya oturtturamamışsınız lan.
ya.
Nereye?
Tornavida da oturmasını bekliyor birinin.
Buraya oturmamış kanki.
O oturtturamadık ki.
Emin misin?
Ha.
Çekil bir.
Çektik gelmedi oğlum ona. Kapat bak. Aha kırıldı.
Tutuyor mu? Bir dokunuyor mu?
Neyi tutuyor mu? Yok.
Tamam o zaman.
Bir şey yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Düşündüğümden daha kolay. İyi çalıştınız he. Oğlum bilmediğim işe karışmam ben.
Arkadaşlar. Bitti mi?
Ben bilmediğim işe karışmam.
Parça yok.
Bir de toplusunu göstereyim arkadaşlar size.
Hemen tak kutusunu gel arkaya.
Arabayı topladık.
Before after bir koy ekran görüntüsüne.
Koltukları taktık. Evet, kötü ustayızdır ama on numara işçiliğimiz vardır gördüğünüz gibi. Koltukları taktık.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar döşemeyi, parçaları hepsini tek tek taktık, viteste dahil olmak üzere.
Adam olana çok büyük oğlum.
Hiçbir eksiği kalmadı. Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Tamam abi gelelim.
Olur abi.
Abi birazdan. Gerek birazdan.
İki dakikaya geliyoruz.
Toplayak abi ortalığı gerek.
Arkadaşlar yandaki abilerin arabası kalmış. Ben size tekrar göstereyim. Hop.
Oğlum arabanın içi sıcak değil mi?
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar toplamış bulunmaktayız. Burak, ne diyorsun bu konu hakkında?
Keşke Tesla'mız olsaydı.
Keşke Tesla'mız olsaydı. Evet. Şöyle gelelim. Ve
Sen takıl da biz Ömür'le itekleyek.
Bunu tek tek ne gerek ya?
arkadaşlar dur dur. Dur Ömür, şuradan beni bir ayarla ya. Geliyorum, bitti zaten.
Ya.
Dur la ben gideyim itekleyek orada.
Seni nasıl ayarlayayım? Ha şimdi suratın çıkıyor.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Bak bak.